Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Figma üzerinden Bravo App uygulamasını kullanarak bir QR kod okuma işlemi gerçekleştireceğiz. Artık gelişen teknolojiyle beraber 3. parti yazılımları kullanarak tasarım programları üzerinde no-code araçlarla birleştirilip ileri düzey uygulamalar gerçekleştirilebiliyor. Bugün ben de sizlerle beraber bu şekilde bir uygulama yapmaya çalışacağım. Bravo aracını bilmeyenler için kısaca bahsetmek istiyorum. Herhangi bir şekilde kod yazmadan REST API'ler, otantikasyon işlemleri ve veri tabanı işlemlerini kullanarak dışarıya direktmen APK çıkartmamızı, yani bir uygulama dosyası çıkartmamızı sağlıyor. Daha sonra istersek biz bunları Google Play Store'a veya Apple Store'a yükleyebiliyoruz. Ben de web sayfası da açık durumdaydı. Şöyle açtım arkadaşlar. bravostudio.app. Bu sayfada uygulamanın kullanılması ile ilgili her türlü dokümantasyon bulunmakta. Bizim yapacağımız uygulamadaki etiketlerin de bulunmuş olduğu sayfayı ben daha önceden açmıştım. Sadece kullanacağımız etiketler ise not defterine çıkarttım. Burada 5 tane etiketimiz var. Bunları kullanacağız. Açmış olduğum master listi de sizlerle beraber paylaşacağım. Kendi web sayfası üzerinde de gerekli tanıtımlar bulunmakta. Buradan da faydalanabilirsiniz. Figma tarafına bakacak olursak iki tane frame'den oluşuyor bizim çalışmamız. Buradaki QR kod oku düğmesine bastığımızda cep telefonumuzun kamerası açılacak. Ve şurada görmüş olduğunuz alan sayesinde herhangi bir şekilde istediğimiz barkodu biz okutabileceğiz. Frame kısmına geçecek olursak dediğim gibi iki tane frame'imiz var. Birisi ana ekranımız. Buradaki buton yardımıyla biz kamerayı açtıracağız. İkinci kısımda ise kamera açıldıktan sonra gerekli okuma işlemi gerçekleşecek. Şuradaki buton yardımıyla da bir önceki sayfaya dönüşü sağlayacağız. Önemli olan noktalardan bir tanesi QR kodu okutacağımız ekranda bakın şurada gerekli bir kod var. Bunu yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu paylaştım. Bu Transition Slide Up kısmını yazmasak da olur. Bu ne işe yarıyor? Bu kameranın açılması sırasında bir slide ile yukarıya doğru bir slide ile açılma işlemini gerçekleştiriyor. Bunların tamamı master listede bulunmakta. Ana ekran kısmına geçecek olursak şuradaki frame'imizin kodlarını bir kontrol edelim. Container genellikle master frame'in bir altındaki frame'e veriliyor arkadaşlar. Layer ismi olarak veriliyor bu. Aspect ratio kısmı ise aygıtlara göre %100 genişlik ve yüksekliğin sağlanması için kullanılan bir kod arkadaşlar. Daha doğrusu bir etiket. Bu etiketi dıştaki frame'imize vermemiz gerekiyor. Diğerleri ise standart layer. Sadece burada butona verilmiş olan bir de şu kod var. Action dedikten sonra scan QR diyoruz. Bu şekilde de QR kodun okunması sağlanıyor. Action close kısmı ise buradaki butona tıkladığımızda, yani geri butona tıkladığımızda önceki ekrana dönülmesini sağlıyor. Dediğim gibi ayrıntılı bilgiler için Bravo etiketleri kısmından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece kullanmış olduğumuz kısımları bu alana çıkarttım. Bunları kullanacağız. Şimdi birazcık da Bravo tarafına geçelim.
Figma'da yapmış olduğumuz tasarımı buraya çağırmamız gerekiyor. Öncelikle login değilsek login olmamız gerekiyor. Ana sayfasına gidecek olursak bakın burada login butonumuz var. Bir hesaba sahip değilsek Sign Up Now kısmını kullanarak yeni bir hesap oluşturabiliriz. Veya login kısmından Figma hesabımızla da içeriye giriş yapabiliyoruz. Ücretsiz sürümde 3 tane uygulamanın paylaşılmasına ve oluşturulmasına Bravo olanak veriyor arkadaşlar. Fiyatlandırma kısmında isterseniz size göstereyim. Şurada pricing kısmı var. Yeni bir sayfada şu an tıkladım, açılıyor. Pricing sayfası açıldı. Belirli limitler var. Yapmış olduğumuz uygulamada da Bravo logosu yer alıyor. Eğer bu logo çıkmasın, kendi logomuz çıksın istiyorsak buradaki paketlerden herhangi bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Evet, tekrar ben dashboard ekranına döndüm. Buradan yeni bir app oluşturmaya başlamadan önce şöyle yapmamız gerekiyor. Figma'da tüm tasarımı oluşturduktan sonra share kısmına gelip buradaki linki almamız gerekiyor. Copy link kısmına bastım. Create New App kısmına tıklayabiliriz. Adobe XD ve Figma dosyalarına imkan veriyor. Ben Figma üzerine çalışıyorum. Linki buraya yapıştıracağım. Ctrl V'ye basıp yapıştırdıktan sonra Connect Figma File düğmesine tıklıyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi işlemler gerçekleşmeye başladı. Evet, içeriye aktarma işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Buradaki QR kod kısmı bizim Figma'ya vermiş olduğumuz isim arkadaşlar. Biz uygulamamıza nasıl bir isim verdiysek, ne isimle açtıysak bakın şurada başlıkta zaten biz bunu görebiliyoruz. Buradaki başlık da geliyor. Buna ek olarak ana ekran ve QR kod olmak üzere de iki tane frame'imiz var. Frame'lerin isimleri de bu alt kısımda yer alıyor. Bu işlemleri sağladıktan sonra ben telefonum üzerinde gerekli aşamalara geçeceğim. Telefonumun ekran görüntüsünü şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bu arada Publish kısmından istersek biz bunu dışarıya Android veya iOS uygulaması olarak da aktarabiliyoruz. Yani bir APK dosyası olarak aktarabiliyoruz. Bu ek bilgiyi de verdikten sonra diğer işleme geçebiliriz.
Bravo Vision uygulamasını başlatıyorum. Karşılama ekranım geldi. Sayfa yüklenmeye başladı. Sign in with Figma kısmına tıklıyorum. Evet, uygulamamız burada gözüküyor. QR kod uygulaması. Üzerine bir kez tıklayarak aktif hale getireceğim. Evet, biraz önce görmüş olduğunuz tasarım şu an karşımızda. QR kod oku kısmına tıklayarak herhangi bir QR kodun okunmasını sağlayacağım. Yanımda şu an boş bir şişe var. Pet şişe. Bu pet şişedeki kodu okumak istiyorum. Buna bastığımda kamerayı açacak. Şu an bastım. Evet, kamera açıldı arkadaşlar. Bakın şu kısmı okutmak istiyorum. QR kodu şu an tanıdı ve oradaki kodu okudu. OK düğmesine basarak bu alanı kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, işlemler tamamlanmış oldu.
Dersimizi burada sonlandıracağım. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Konuyla ilgili aklınıza takılan sorular varsa bunları bana soru cevap veya mesaj kısmından da isterseniz iletebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.